yıldır beraberiz. 20 yıldır denemediğimiz acı kalmadı. Hapisler, zindanlar, sürgünler, kaybettiğimiz arkadaşlar. Sen hayatınla kumar oynayarak bu mevkiye geldin. Sen büyük ve kudretli Fırat'sın. Bu işler sana yakışmaz. Kendine gel. Yanlış yoldasın Fırat. Bu kız sana ölüm getirecek. Görüyorum ki aşk senin gözünü kör. Aşk nedir büyük Fırat? Aşk nedir? 20 yıldır dişinle, tırnağınla, bileğinle, yüreğinle, hayatın bağısına bu yere geldim. Bütün bunları bir kız için feda etmeye hakkım var. Yaşadığımız hayat zor ve tehlikelerle doludur. Birimizin hatası hepimizin hatası demektir. Senin için iki yol var. Ya kızı bırakır işine dört elle sarılırsın... ...ya da bizi bırakır kıza gidersin. Siz zaten kararınızı vermişsiniz. Senin kararın nedir? Ayrılmak. Artık yoruldum. Bugüne kadar hep arkadaşlarım için yaşadım. Arkadaşlarım için vurdum, vuruldum. Hapishanelerde büyük cezalar bitirdim. Prangalar eskittim. Hayatımın tek gününü kendim için ayırdım. Lakin günün birinde hiç aklımızda yokken çorak yüreğimizde ilk defa bir gül açtı. Bizim gözümüz hiç gül görmemiştir. İlk defa yaşamanın ne olduğunu öğrendik. Yaşamak dediğim bu mu? Bir kadının elini tutmak mı yaşamak? Bizim için kadından bol ne var? Bir kadın için insan arkadaşlarından ayrılır mı? Yakışır mı sana bu? Nedir yakışmayan sevmek mi? Aramızdaki mesele temelden bozulmuştur. Hele telefon kapatma olayı beraber çalışmamızı imkansız hale getirmiştir. Beni küçük düşürdüğünüzün farkında değil misiniz? Beni saymayan adam benim arkadaşım olamaz! Suç senin Fırat! Sen dalından koptun bir defa, dalından kopan çiçeğin ömrü az oldu. Koptum, doğru! Lakin gene de Fırat'ım! Gerekirse eski günlerdeki gibi gene kadar gene zalim olurum. Beni mecbur etmeyin! Anlatamıyorum! Ben silahıma mecburum. Bizim kellemiz her anlamlının ucundadır. Bizim kellemize İstanbul'da binlerce cellat taliptir. Bizim kellemize senin bilemeyeceğin değerler biçilmiştir.